Ne yapacağız? Kurulacağız, bekleyeceğiz günün doğmasını. İster uyursun arabada, ister burada uyuruz, sohbet ederiz. Sen bilirsin. Ya biz buraya erken geldik yer kapmak için. Çünkü bu mevsimde belli yerlerde balık yapıyor. İnşallah şansımız yüzümüz güler de güzel balıklar tutarız.
Mevsimlerden ne şu an?
Mevsimlerden yaz. Çupra mevsimi. İğneye bağladığımız bedenin şu şoka dolanmaması gibi. Biz de onun için sürekli yöntem geliştirdik. En son sistem bu. Şurada bir stoperimiz var.
Bir tane küçük boncuk, iki tane boncuk arasında fırdöndü var. Burada görünmüyor, bilmiyorum. Şurada da kurşunumuz var. Yani ana beden şu arada rahat, hem kendi ekseninde hem misinenin ekseninde dönmesinin sebebi o da dolanmamaya yol açıyor. Dolanmaması bizim için önemli. Çünkü dolandım ona balık vurmaz. Vurmadı mı boşuna vakit geçiririz. Altı buçuk yedi gibi başlar diye tahmin ediyorum balık. Sabah suyu altıdan sonra başlar.
Kaç kilo alırız hedef?
Balık mı? Denizde pazarlık olmaz.
Ya bu dönemler ne çıkıyor? Büyük hedeflesek.
Genelde şu an çupra ağırlıklı. Çupraya çalışacağız.
Boylar.
Vallahi yarım kilosu da gelir, üç kilosu da gelir. Ya nasip. Bak oltada suda değil ama yine de baktırıyor değil mi, görüyor musun? Böyle bir hastalık. Bibi var mı? He?
Bir ya bir bir hikaye oldu.
Niye? Allah Allah. Hadi sette benden bereketi Allah'tan olsun.
Allah bereket versin.
Bir de buna işçilik yapacağız birazdan iğnenin üstünde. Buna bildiğin kurt deseni vereceğiz iğnede. Kurt gibi görünecek.
O niye?
Yani iğnenin yapısından dolayı. Bak bu şekilde tıraşladık. Hatta bu bile kalın yani. Biraz daha inceltebiliriz. Bu da denizden çıkan bir canlı. Şu sert yerinden taktık.
Ha, vuruyor. Hala vuruyor. Aldı mı?
Çok büyük değil ama
İyi mi?
porsiyonluk. Biraz kapatayım. Biraz yakına atmış. Normalde yasal limitin bayağı üstünde ama bizim vicdani limitimize uygun olmadığı için bunun daha devleri var içeride.
İlk balığımızı aldık. Saat saat kaç abi?
Saat tam yedi sıfır yedi. Şuraya sıfır yedi sıfır yedi.
Saat yedi sıfır yedi. sıfır yedi sıfır yedi.
<laughs>
sıfır yedi sıfır yedi ilk balığımızı aldık. Çok limit üstü olmasına rağmen çok büyük bir balık değildi. İsmail abi de geri bıraktı. Gece geldik. Yerimizi kaptık. üç tane olta attık. Madya atıyoruz yem olarak.
Çupra sert yemleri seviyor ya. Kabuklu mesela midye, yengeç, madya. Biraz daha sert yemleri tercih ediyor belli mevsimlerde. Mesela Haziran'dan sonra artık sert yemlere daha çok tercih ediyor. Zaten çene yapısından da
Bu şey ezebildiği bir diş yapısı var.
var. Aynen. Ama artık sindirim sistemi de nasıl çalışıyorsa artık onu bile eritiyor herhalde kabuklarını. Çünkü bazen balığı temizlerken içinde bildiğin kabuk çıkıyor midesinden.
Ya bu mesela yemesin diye sarıyorsun ya küçük balıklar falan.
Hı hı.
Ben daha hiç böyle yemli takım atmadım. İlk defa deneyeceğim.
Evet abi.
Şimdi senden öğreniyorum bir şeyler.
Ya hem küçük balık çabuk bozamasın diye hem de yem iğnede düzgün dursun diye bağlıyoruz bunu. Atış esnasında suya değdiğinde de bozulmasın diye. Sportif balıkçılar kullanıyor. Yakala bırak, yutmasın diye. Ama işte bizim balıklar bazen yutuyor. Ne dedim sana, saat yedi gibi başlayacak değil mi?
Aynen.
Ben balığın içinden değil yanına bile gidemiyorum. <laughs> Yanına bir varsak içinden geçmek şuradadır.
Ne haber İsmail abi?
Şükür abi sen ne yapıyorsun? İyisin ya.
İyi şükür, ne yapalım.
Allah iyilik versin abi.
Geldik bakalım bugün buraya. Nasıl durumlar burada?
Vallahi bu buranın sayı olarak böyle fazla balık alan yok ya. Ara ara işte bir, bir o, bir o, bir o falan
İri çıkıyor mu iri? Onu söyle bana.
çıkıyor ya. Çıkıyor çıkıyor. <laughs> Geçen bu benim burada arkadaş hiç <laughs> balıkla alakası yok.
Ee ne çekti?
Adam kilo üstü aldı. <laughs> Ya sen bu kötü yollara düşmezdin ama nasıl düştün sen buraya?
Tövbe de ya, ne kötü yolu ya.
<laughs> Ya <laughs> buranın tavanı lo, buranın tavanı Londra asfaltı gibi.
Yakma yakma. İsmail abi ben burada çok av yaptım.
Yok ya numara mı çekiyor mu, numara mı yapıyor?
Artı on sekize giriyor ona göre.
<laughs> Her türlü bir kırk dört.
Sen kaç yıldır tutuyorsun abi balık? Seviyor musun bu işi?
Sevmesem gelmem bu yaşa kadar. <laughs>
En eski balıkçısı.
Ne çıkıyor buradan?
Çupra, granyöz,
Ne atarsan oraya o çıkıyor.
kofana, men, zaman zaman menekop, Lidaki.
Ha? Ağzındaki emziği çıkar öyle konuş.
Yok. Kullanır mı sigara?
Yok.
Ben soruya cevap veriyorum. Ne diyor? Kofana mı çıkıyor? Aldım sen hiç kofana sen?
Atmadım ki alayım. Bir Baraka'da bir granyoz'dan geldi. Cengiz'le beraberdik. Kadın Halime geldi, gidelim çay içelim dedik yolda. Git, gittim çay almaya <laughs> döndüm baktım arkamı. Kamış duvarla bir dümdüz olmuş. Allah'tan hep o makara tutuyor. Yoksa uçacaklar. <laughs> Biraz çektim bak böyle yakına kadar kayalara geldi. Taktırdı bir sağ bir sol kopardı. Çok şükür senelerden beri de gördüğümüz yok o kadar büyük balık.
İ- İğneye taktığın zaman patlamıyor mu?
Silikon gibi ha.
Ortadan şişle geçiriyor.
G üç mermisi
He.
Öyle geçiriyor iğneyi.
gibi valla.
<laughs>
He.
Şimdi bu bibi. Bu da yem şişi. Bak iki ucu var bibinin. Burası parlak yeri. Parlak yerinden değil de şu mat yerinden. Orada bir deli var. Yem şişini böyle sallaya sallaya çevire çevire geçirdim mi? Bunu patlatmadan takmak önemli. Kaymasın diye sadece şurayı bağlayacağım. Bakalım.
Şu, şuna o kadar bak titretip vurmadı ufak balıklar. Bu ikisini hep tırtıkladılar.
O biraz daha yakında mesafe, farklı mesafeler attım hepsini. Mesela o ortadaki sabit kamış yaklaşık yüz elli yüz altmış metrelerde var.
Hadi ya.
Soldaki de yüz otuz yüz kırklarda, diğeri de yüz yüz yirmi metre arasında.
Ya farklı mesafelerde hepsi.
Şansı arttırıyoruz. Bir yerden bir gelse ona göre mesafeyi bulacağız.
Ne kadardır tahmini? Bir kilo civarı. Bak yine bak bak vuruyor.
Sol, soldaki.
Soldaki. Aynen bak. Değil mi?
Hı. Ne? Aldı. Onu ver bana gel. Özgür.
Ha?
Gel bunu sen çek.
Keyifliymiş.
Güzel basıyor ha.
Basar. Çupra ya, başka bir şeye benzemez bu.
Oo.
Bak arkandan tam da şey geliyor, nostaljik tramvay geliyor bak. Meşhur. Neyse biz balığa odaklanalım. Geldi mi?
Az kaldı.
Yaklaştım Özgür. Kıyıya geldikçe çıldırır, çıldırır.
Güzel bastı.
Balığı suyun üstüne çıkarma.
Kaldır bakayım. Evet, kaldır. Yukarıya doğru. Tamam.
Bize helal. Nasıl Özgür?
Acayip keyifli. Çok güzel kafa atıyor.
Keyifli değil mi?
Özellikle yaklaştıktan sonra bam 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 bam.
Aynen. Ya bir de şu bir buçuk iki kilo olacak var ya.
Gerçekten eline bir poz ver.
Müthiş ya. Nasıl? Kıyıdan çupra çekmek?
Gayet eğlenceli. Yani bu boy fena değil ama o senin tuttuğun boyları hayal edemedim yani.
Akşam. Ya o onlar bile daha ufak.
Bu bile bayağı keyifli.
İnşallah daha büyüğünü denk getireceğiz bakalım. Ne kadar şiş bak, görüyor musun? Hayvan yem seçiyor. Bak bir bir atıyorum vuruyor. Madya ellemiyor. Demin madya sağlam bir kere bastı bıraktı. Arkasını getirmedi. İnşallah arkası gelir.
Balık hayat ya, hayat.
Sen kaç yaşında başladın?
yirmi üç yaşında. yetmiş sekizde başladım. elli beş doğumluyum. kırk dört senedir balıkçıyım.
Tekneyle gidiyor musun?
İki kere gittim, tövbe ettim, bir daha da gitmem. <laughs> Zaten denizden korkup duruyorum teknede. Bir Foça'ya, bir şeye gittim. Bodrum Gülle.
He.
Bomboş döndüm eve. Isparoz kibrit kutusu kadar karagöz.
O balıkları da aldığına değmez zaten, yazık günah.
Boyuna at. Boyuna at. Bu biri de amca dedi diyor, boyuna diyor geri atıyor. Ne yaptın dedim ben bunları. Eve götür. Eve götürün. Çoluk çocuk beni dalga. <laughs> on sene öncesine kadar balık almayanı dövüyorlar burada.
Nasıl sende balık yok diye <laughs> bir de fırça ya.
Şimdi geceleri kaçak avlananlar çok körfezin içerisinde. Kaçak ağ döküyorlar körfez yasak olmasına rağmen.
Ağ döküyor. Ağ döküldüğünde ağ.
O yüzden de balık sirkülasyonu azalıyor. Hayvan gürültü yapıyorlar. Teknenin dibine vurarak, e, ürketerek balığı yakalamaya çalışıyorlar. Bu defa ürken hayvan açıklara kaçıyor. O yüzden kıyılardaki avcılık gün geçtikçe azalıyor. Eski yıllara oranla çok daha az.
Allah iyi gidiyor abicim. Sen ne yapıyorsun?
Ne çıkıyor?
Çupra. Devam. Sabahkilerini boşalttık. Şimdi ikinci parti bakacağız. Şimdi şeyden, sörflerden, İsmail abilerden.
Bunlar gececilerin balığıydı. Şimdi
Aynen. Gündüz balığını toparlayacağım. Gökhanlar şeyde sen söyle almış iki üç ha, iki üç parça.
kim yanlar? Vardı aynı.
Aynen. Güzel.
Gibi abla.
İyi yapmış.
Attım attım lan babası.
Ya abi demek ki çalışıyor.
Yem çekti namus ya.
Yani.
Peki.
Çıkardım bu bibiyi.
Vallahi başımıza bela ettim. Kendi ayağıma sıktım ya.
<laughs> Ya işinin makarası. Bibinin çalıştığını biliyorsun İsmail abi. Tamam mı? Bibiyi <laughs> bulamıyor.
Ama ben arıyorum bu sefer ben bulamıyorum.
<laughs> Aynen öyle. Şöyle şeyde söyle şunun adına. Kendi restorantımızda şeyde balığa geldi de yemek yemedi de bizi beni gönderdi demesinler.
Ben yem de çupra yedirmeden gönderdim.
<laughs> Aynen öyle. Yapalım restoranta.
Lezzetli mi?
Vallahi orada sen kendin karar vereceksin. Me- mekanımız çok güzel. Ha bir de ufaktan böyle bir çekim yapmanı da isterim. İzmir'de sadece olta balığı, olta balığı satan bir restoranta götüreceğim seni. Kendi tuttuğumuz balığı götüreceğiz oraya. İzmir'de iddia ediyorum bu kadar temiz, bu kadar e, naif bir dükkan, yani balık üzerine, balık üzerine yapılan yani böyle bir mekan yok yani. İzmir bak bu şu anda Alsancak Kordon'dayız biz burada. Gerçek olta balığı satan ve kızartan ve müşterisine çok iyi sunan tek bir restoran. Yani hiç e, bir ürün bulamazsın. Seni de orada bir misafir edelim. Şu anda valla e, çoğunlukla çupra, levrek biraz seyrek, granyoz var. Ama granyoz açıkta, teknede. E, bayağı iyi tekneler granyoz alıyor. Ortalama altı kilo ile sekiz kilo arasında. Bundan iki ay önce çok güzel çıkıyordu karada. Jigle alıyorlardı bütün olduğu gibi granyozu. Şimdi açığa çıktı ama yerleşik bir düzen aldı granyoz burada. Eskiden bir ay e, Nisan, Nisan'ın on beşinden Haziran'a, Haziran'ın beşine kadar yapardı. Bir buçuk ay gibi böyle. Ama bu sene ne, ne olduysa granyoz bayağı bir yerleşik düzen aldı. Şu anda Temmuz ayındayız. Temmuz ayındayız ve hala bitmedi, gitmedi, göç etmedi. Çuprayı şimdi cezbetmek için İsmail abi Bibi diye bir hayvan buldu.
Ondan sonra şeyden getirdi, dışarıdan getirdi. Bir iki denedi. Şimdi bütün arkadaşlar bu bibiye döndü. Öyle balık alıyor. Yani artık yani onu cezbetme yoluna gidiyorlar. Eskiden Madya'ya, boru kurduna, sülneze burada e, balık alınırken şimdi sadece tek bir yemi, diğer yemleri de yiyor da ender. Şimdiki bu bibi dediğimiz olay yani hayvanı bayağı bir çıldırtıyor. Gel bana dediği var yemek için. Zaten bugün ve yarın da göreceğiz yani kullandığımız yemde. Bu sene nadir yani hayvan, yani çupra çok fazla kıyılamıyor. Or, onun sıkıntısını yaşıyoruz.
Küçük. Saat on ikide otogardan yem aldık. Dün işte bibiye vuruyordu balık. Gittik otogardan yemimizi aldık. Sonra eve uyumaya vakit kalmadı. Direkt Gündoğdu meydanına geldik. Bir yarım saat falan oturduk. Arabaya geçtim ben. O da oraya malzemeleri kurdu. Orada uyudu. Çünkü yer kapmak gerekiyor. İşte yem, istediğimiz yem olması gerekiyor. Bibiye vuruyor. Daha doğrusu balığın istediği yem olması gerekiyor. O yüzden bayağı zahmetli oldu aslında. Her zaman böyle değil tabii ama şu an balık biraz yem seçtiği için, biraz da yer seçtiği için biz de bu şekilde zahmet vermiş olduk. Şimdi ben iki üç saattir arabada uyuyorum. Şimdi gün yeni ağarıyor. Birazdan İsmail abinin yanına gideceğim. Bakalım bugün ne yapacağız? İkinci gün. Dün güzel birkaç parça balık aldık. Aldığımız balıkların iri olanların hepsini de bibi ile aldık.
Ee, bugün inşallah daha büyüklerini alırız. Şöyle İsmail abinin anlattığı gibi tripodu yerinden oynatan balıklar nasıl geliyor onu merak ediyorum. Dün iki tanesini de ben sardım çektim. İnanılmaz zevkliydi. Ee, kıyıdan sörf kamışıyla çupra tutmanın zevki de ayrı oluyormuş. Bakalım şu büyük bir şey gelirse trofe, onun zevki nasıl oluyor onu çok merak ediyorum. Döner dönmez ailemle birlikte Çanakkale'ye geçeceğim ve orada sörf atacağım. Tek başıma İsmail abiden taktikleri alıp sörf avcılığına da bu şekilde devam etmiş olacağım. Yani sörf avcılığını da herhalde belki Türkiye'de öğrenebileceğim en iyi adamlardan biri diyebilirim. Martı güvercine saldırdı. Sonra ağzından düşürdü. Şu martı. Hala burada dolanıyor. Götürmüyor da şeyi. Hayvanı. Olduğu yerde de yemeye devam ediyor. Buranın martısı da enteresan. Evet, tuvalet yok, tuvalet. Balıkçılar için sıkıntı. Yani belediye o kadar çok şey yapmış. Hayvanlar için su yerleri yapmış vesaire falan. Çok güzel. Ama insanlar için tuvalet yok. Bir tane tuvalet var ortada.
Rast geldi mi gelir.
Ne tutuyorsun burada?
Burada çupra alıyoruz. Eskiden çok sivri alıyorduk. Çupra da alıyoruz arada, denk geldi mi alıyoruz.
Büyük çıkıyor mu?
Bugün daha sefte yok. İnşallah rast gelir. Kademli gelmiş olursun. Değil mi?
Aynen.
Kabuğunla beraber midye atıyor. İçerideki uzun otlarda midye var tabii. Geldim zaten büyük geliyor onlara. kırk elli senedir balıkçılık yapıyorum. elliden fazla. elli, elli, elli beş, altmış senedir balıkçılık yapıyoruz.
Geçen sene tuttum. Bir, ta bir tane çupra tuttum. Bir tane, iki tane çupra tuttum geçen sene.
Balıklarımızı ona göre torbayı kaldırıp rengi gitmesin diye, deniz balığının özellikle rengi gitmesin diye özellikle kapalı satıyoruz.
Deniz balığı derken yani deniz olta, orijinal olta balığı yani oltacıdan alınmış balık.
Olta olta balığını.
Bu muhabbeti ilk defa görüyorum ve senden duyuyorum bak.
Aynen.
Harbiden mi?
Tabii balığın öbür türlü rengi İsmail'im, rengi kurur.
Önünü kapatıyor.
Hava sıcak, dolabın kapağını açtığın zaman ne kadar buz koyarsan koy, balığın rengi yavaş yavaş kurur.
Ama buraya geldiğimiz zaman, Mavi Yengeç'e geldiğin anda görüp görebileceğin şey sadece olta balığı.
Ya buranın
Şimdi spinle bize bu işe şeyde şunu e, tepeden indirme balık toplayarak başlamadık. Ahtapotunu alıyoruz, kalamarını alıyoruz, sübyesini alıyoruz, kefalini alıyoruz.
denizde ne çıkar? Deniz canlıları diye.
Deniz canlıları yani ne olursa yani yengecini alıyoruz.
Çupranın kilosu ne kadar?
Şu anda mı? Balıkçıdan alımı gün itibariyle yarın değişecek, büyük ihtimalle iki yüz yirmi lira olacak. İsmail abinin tuttuğu balıkları getirdim burada. Biz ihracata gidecek. Düzgün seçmecelerinin bütün hepsini müşteriye yüzüne hitap edecek balığı mesela sergide sergileyebiliyoruz. Ama diğer yerlerde şöyle de bir sistem var. Onları da tabii işletmeler, onların da politikaları var. Kötülememek gerekiyor.
Tabii canım.
Ama sonuçta burada İzmir'de ben olta balığı yiyeceğim, orijinal çupra yiyeceğim, orijinal levrek yiyeceğim, barbun yiyeceğim diyorsan hani adresin Mavi Yengeç olması lazım. Neden söylüyoruz? Çünkü kesinlikle dolabında, kesinlikle dolabında hiçbir zaman e, besi balığı veya ne bileyim çiftlik balığı göremezsin. Günlük taze bu e, on iki ay için geçerli. Sezonluk balıklar vardır. Her zaman için aynıdır. on iki ay boyunca burada olta balığından başka hiçbir şey bulamazsınız.
Ya ondan.
Orijinal çupra yiyeceğim, orijinal levrek yiyeceğim, barbun yiyeceğim diyorsan hani adresin Mavi Yengeç olması lazım.